Steve Jobs daha küçükken evinin yanında bir komşusu bir alet alıyor ve bu aletin içine bir takım taşlar konulmasını istiyor. Genç Steve Jobs'a diyor ki gel yanıma, etrafta bulduğun bir ton taşı getir bana. Gidiyor bahçeden bir sürü taş alıyor. Yamuk yumuk, garip bir ton taş. Ve bu taşları alıyorlar, o makinenin içine koyuyorlar. Birazcık sıvılar, bir şeyler ekliyorlar ve çalışmaya başlıyor. Tır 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 tır. Daha sonra bir gün geçiyor ve gel diyor Steve, bir bakalım burada ne varmış. Bakıyorlar, o makinenin içini açıyorlar. O kırık, etrafı böyle çirkin gözüken taşlar birbirlerine sürtünerek pürüzsüz bir taş haline geliyor. Bu Steve Jobs'ın zihninin içerisine depolanıyor. Aynı Steve Jobs tekrar böyle okul esnasında bir şeye merak salıyor. O da birinde gördüğü kaligrafiye, güzel yazı yazmaya. Sırf öğrenmek için öğreniyor ve gidiyor öğreniyor. O güzel yazı nasıl yazılır? Bunu da alıyor zihninin içine katıyor. Ta ki bir gün kaderinin o birleştirdiği anda kendisi bu geçmişteki şeyleri kullanıyor. Hatırlarsan o taşlar vardı ya, birbirine sürtünen taşlar. İşte bu Apple'ın kuruluşunda gözüküyor. Apple kurulduğunda o birbirine sürtünen o bir takım küçük taşların aslında ekibin birbiriyle çok fazla temas etmesini nitelendiriyor. Küçük bir ekibin aslında çok büyük şeyler kurabileceğini farkına varıyor ve iyi bir ürün yapabilmek için o ekibin birbiriyle sürtünmesi gerekiyor. Ve bunu da bu şekilde yapıyor. Kaligrafiyi öğrenmişti hatırlarsınız. Hiçbir anlamı yoktu. Belki ne amaçla öğreniyorsun ki, hiçbir işe yaramayabilir. Ama o an diliminde baktığında hiçbir işe yaramayabilir. Gelecek yıllarda senin yaptığın işle o kaderle birleştiği anda garip bir şeye dönüşüyor. Şu an baktığımızda hiçbir anlamı yaramıyor. Bakıyorsun yani ne bileyim hokkabazlık öğreniyorsun. Diyorsun ki ya ben yazılım biliyorum, hokkabazlık ne alaka? Ya da bak burada gitar var. Diyorum ki bu gitar bununla ne alaka? Hiçbir alakası yok. Ben öğreniyorum şu an. Sen öğreniyorsun. Başka biri bir şeyler öğreniyor. Yazılımda, girişimde, bir ürün yaptığımızda hep böyle sırf meraktan yaptığımız ya da küçükken başımıza gelen bazı şeylerle bir takım bilgiler ediniyoruz. Beynimizin içine bunu hapsediyoruz. Ta ki her şeyin o birleştiği anda işte o zaman bu söylediğimiz, bu gördüğümüz, edindiğimiz o tüm bilgiler bir anlama kavuşuyor. Bugün bir yazılım öğrenmek istediğinde Sen onun şunun bunun gibi olmaya çalışıyorsun. Yani ben harika yazılım öğreniyorum, her şeyi bileceğim falan. Niye her şeyi bileceksin ki? Ne amaçla kullanacaksın ki? Ve öğrenme biçimi senin o yazılımı öğrenip öğrenememe şeklini belirliyor. Mesela bazıları yazıyı okuyarak öğrenir. Mesela benim akrabalarımda öğretmen olanlar var ve bu öğretmen olanlar zamanında video olmadığı için, e, internet teknolojisi vesaire olmadığı için kitaptan okuyarak öğreniyor. Ve bu bir alışkanlık haline geliyor. Bugün bir yemek tarifi baktığında örnek veriyorum. Kendisi internetten bir video izlemek yerine o yemek tarifini okuyarak öğreniyor. Artık o bilgiyi almış. Bundan sonraki hayatında da artık yazılı olarak bilgi alacak. Çünkü kendisi nasıl öğrendiğinin farkında. Ben ise videolu olan bir teknolojide büyüdüm. Ve birçok şeyi videoları izleyerek yaptım. Baka baka o şeyin içine girip kendim deneyerek öğren- öğrendim. Benim zamanında kodlama dersi yoktu. Ben kendim internet kafeye gidip oyun nasıl yapılır vesaire nasıl yapılır diye kendim deneyerek yapıyorum. Bilgisayarım yok, internetim yok. Sadece internet kafeye gidiyorum çünkü elimde bunlar var ve bunları kurcalayarak bir şeyler yapmayı öğreniyorum. Aynı akrabamın olduğu gibi. Aynı Steve Jobs'ta olduğu gibi. Hepimiz şey istiyoruz. Onu yapacağım, bunu yapacağım. Tamam. İşte çok param olursa şunu olurdu. İşte çok şey yapsaydım. Ben zamanında işte İstanbul'da da olsaydım, New York'ta da olsaydım. Tamam. Ama olay hiçbir zaman nerede doğduğun veya coğrafya kaderdir meselesi olmadı. Bill Gates'ten ele alalım. Bill Gates varlıklı bir ailede doğdu. Tamam. Ama o sadece varlıklı ailede doğan tek kişi değildi. Birçok arkadaşı vardı. Onlar da varlıklı ailelerde doğmuştu. Ama hiçbiri bir Bill Gates olmadı. Bill Gates'i özel kılan onun kendi içindeki meraklarıydı. Bir tane o zamanlar bilgisayar yeni yeni çıkıyor. Okulda da kendisi varlıklı bir aile olduğu için o okulda da böyle bilgisayarı koymuşlar. Ve giriyor o bilgisayarla oynuyor, ediniyor falan bir şeyler yapıyor. Vakit geçiriyor. Çünkü onu seviyor. Gelecekte bilgisayar işi yapacakla alakalı değil. Benim hayat amacım bu olacak alakası değil. Sırf sevdiği için yapıyor. Ve o kadar takıntılı bir şekilde seviyor ki çünkü düşünün o yaş dilimindesiniz ve internet gibi bir şey yok. Yapacak ekstra bir şeyiniz yok. Bir kitap okuyabilirsiniz. Bir oyun oynayabilirsiniz ya da o bilgisayar dediğiniz garip bir şeyle kurcalarsınız. Ben kendi hayat hikayeme baktığımda birçok oyuncak parçaladım. Ya onun mekanizması nasıl çalışıyor? Benim bir defterim vardı. Bu defterin içerisi bomboş. Ben sadece sağda solda gördüğüm bilgileri kesip yapıştırdım. Gazetede mesela sonar sistemini görüyorum. Yarasalardan falan esinlenmişler.
Hiçbir işime yaramayacak. Belki bir gün yarasalı sonar bir şey yapacağım diye değil. Ama merak ediyorum, kesiyorum, alıyorum, yapıştırıyorum böyle. Uhuyla, yapışkan değil böyle silindir şeklinde uhular var ya, onunla falan yapıştırıyorum. Böyle kalın bir defterim vardı. İçinde bir ton bilgi vardı. Şu an sadece sonar sistemini falan hatırlıyorum. Bir de havai fişek nasıl yapılır. Bu, bu kadar yani. Ama bu bilgi benim beynimin içerisinde, ta bilinçaltımın köşelerinde. Bu benim karakterimi şekillendiren şeylerden biri olacak. Senin de karakterini şekillendiren şeylerden biri olacak. Bill Gates'in de sırf meraktan, sırf zevkten yaptığı şey. Felsefe yapan insanlar, şairler, yazarlar, aklına gelecek bir ton belli bir mertebeye gelmiş insanlar hep sırf sevdikleri için yapıyorlardı. Sırf sevdikleri için. Ya zor, zoraki durumlar var. Ülkenin hikayesine bakarsak mesela hiçbir şeyleri yok. İşte bir bisküvi yapma makinesi falan alıyorlar. E, mecburiyetten yapıyorlar. Ama bunu yaparken mecburiyetten devam ettirmiyorlar. Sırf eğlencesine bir takım şeyler yapmaya başlıyorlar. Yine kendinden bir parçaları içine koyuyorlar. Bugün görüyorum. Bana bir tane mesaj geliyor. İşte P H P ölü bir dildir. Ya olabilir, olmaya da bilir. Olay P H P değil. Olay sensin. Senin yaptığın şeyler, ortaya ne çıkarttığın. Yani bir kalem. Sen kalem kullanmayı biliyorsun değil mi? Yazmayı biliyorsun değil mi? Mükemmel kalemler alabilirsin. Tükenmez kalem, kurşun kalem, kırmızı kalem. Farklı belki böyle şekilli kalemler de kullanabilirsin değil mi? Alabilirsin. Çok mu pahalı? Hayır. Ama neden o kalemle bir Harry Potter yazamıyorsun? Madem yaz yazmayı biliyorsun, madem elinde fıstık gibi kalemler var, niye bir Yüzüklerin Efendisi yazmıyorsun? Yazamıyorsun değil mi? Yani olay hiçbir zaman kalem değildi. Hiçbir zaman ben bulunduğum ortamda işte bu kadar param olmuş olsaydı şunu yapacaktım. Şu kadar arsam olmuş olsaydı bu olacaktı. Hayır abi. Sen elindeki var olan şeylere bakarak bir şeyler yapacaksın. P H P kötü bir dil mi? Sana göre kötü bir dil olabilir. Ama olay onun kötü olması değil. Ben P H P ile neler yapabiliyorum kardeşim? JavaScript ile neler yapabiliyorum? Dünyanın en iyi dili olsun. Hiç fark etmez. A, B, C, X fark etmiyor. Sen onunla ne yapabiliyorsun abi? En kötü dil olsun. En eski dil olsun. Plan kalkül olsun. Ya da assembly olsun. Fortran olsun. Abi sen onunla ne yapabiliyorsun? Olay şekilli kalemler değil. Sen o kalemle ne yazdın? Bunu anlamıyor insanlar. Bir fanatizm gibi sürekli olarak P H P kötüdür, JavaScript iyidir. Ya şimdi JavaScript ile P H P'yi karşılaştırıyorlar. Halbuki bundan bir on yıl önce kadar A S P nokta net ile JavaScript şey P H P'yi karşılaştırıyorlardı. P H P hep bir üvey evlat oldu. Hep kötü dediler. Ama hiçbir zaman bunun farkında vardırmadılar. Ya abi P H P tamam kötü olabilir. Veya o dil bu dil kötü olabilir. Ama dediğim gibi olay dil değil. Olay sensin. Senin yaptıkların. Ne ortaya koyuyorsun?
Bunu bilmen gerekiyor. Mesela bugün üniversitelerde, Türkiye'de var mıdır bilmiyorum ama yurt dışındaki üniversitelerde en ilkel dille bir şeyler çıkartıyorlar. Belki hiç kullanılmıyor bu dil. Ama bunun yapılmasının sebebi programlama eğitimlerinde vesaire bunun geleceği var diye değil, nasıl çalıştığını anlatabilmek. O içindeki çarkların, o mekanizmanın nasıl çalıştığını anlarsan istediğin dille, hiç bilmediğin bir dille bile yapabilirsin. Yine P H P'den örnek verelim. Çok dandik diyorsunuz. Allah'ım, Facebook şu an P H P üzerinde. Ya Facebook'ta share nokta P H P var. Hani Facebook'ta paylaş diye tuş var ya. Onun uzantısına hiç baktınız mı? P H P o. Birçok şey aslında P H P. WordPress P H P. Yani madem iğrenç, berbat bir dil, niye WordPress hala P H P kullanıyor abi? Demek ki olay P H P değilmiş. Bunu anladınız mı? Sizin kendi içinizdeki bir takım o merak, sevgi ve benzeri şeylerle elinizdeki var olan bilgileri kullanarak kendiniz yeni bir şey ortaya çıkartmanız. O olmaya çalışmayacaksın. Bu olmaya çalışmayacaksın. Sen kimsin? Kendini bilmen lazım. Kendini bilirsen o zaman acayip şeyler ortaya çıkartırsın. Bugün ben bir Acun Ilıcalı olamam. Çünkü benim T V'ye dair bir heyecanım yok. Ve T V ile bir kesişmem yok. Ama YouTube'la alakalı belki bir ürün geliştirebilirim ilerleyen zamanlarda. Neden? Çünkü YouTube'da içerik üretiyorum. Ve aynı şekilde YouTube'da içerik üretebildiğim gibi içerik üretme konusuna da merakım var. Belki ilerleyen zamanlarda ne bileyim WordPress gibi ben bir şey yapacağım. Çünkü şu an, şu an elimde olan şey benim merakım, benim eğlencem. Belki hiçbir işe yaramayacak. Ama bu şey ilerleyen zamanlarda bir şeyle kesişecek. İşte sen de kendini iyi tanıman lazım. Neyi seviyorsun, neyi sevmiyorsun, neyi yapmaktan nefret ediyorsun ve hayatını bu şekilde yapmak istemiyorsun. Evet kardeşim, felsefe yapman gerekiyor. Felsefe yaparak kendini geliştirebiliyorsun. Ben neciyim abi? Ben backendçi miyim? O zaman backend yapayım. Ya backend yapmaktan sıkıldım. Biraz frontend yapabilirim. Yap. Ama sen şey değilsin. Senin baban backendçiydi yavrum. Ömrün boyunca backend yapacaksın. Abi kast sistemi mi bu? Hayır. Niye o olmak zorundayız? Niye şu olmak zorundayız? İnsanlar senin karşına iki tane seçenek sunuyor. Ya A'yı ya B'yi. Ya sen diyorsun ki yok iki tane seçeneğim var. Hangisini yapsam acaba? Abi burada aslında görmediğin iki gizli seçenek daha var.
Ya A'yı ya B'yi seçebilirsin. İki seçenek. Artı ikisini de seçebilirsin. Üçüncü seçenek. Artı hiçbirini seçmeyebilirsin. Dördüncü seçenek. Ama sen sadece gözlerinle düşünürsen, o gördüğün şeye bakarsan, ya bu bunu şunu yapmış, bu bu şunu yapmış, işte bu çok kullanılıyor, ben o zaman ona gideyim yapayım. E oradan, oradan buraya, oradan şuraya, oradan buraya. O zaman hiçbir yere varamayacaksın kardeşim. Özüne dönmen lazım. Kendi içine dönmen, kendini tanıman lazım. Sen kendini tanırsan, nereye doğru gideceğini bilirsen, adım adım olsun, parça parça olsun, küçük küçük olsun ama oraya varırsın. Ama sen kendini bilmezsen gözün kapalı körebe gibi oynarsın hayatı. Nereye gideceğim, nereye gitsem acaba? Hop uçurum, Allah düştüm ya, ne yapacağız? Uçuruma düştüm. Ama görmediğin için düştün. Önünü görebilmen için kendini tanımalısın. Kendini tanıyabilmen için de her gördüğüne de inanmaman gerekiyor. O doğru bilgi dediğimiz kendi filtrenin içerisinden geçirmen lazım o bilgiyi. E, birçok bilgi var, birçok şey görüyoruz. E, onu gördüm, bunu inandım, şu şöyle demiş, bu en iyi değilmiş, ben buna bakayım, herkes bunu kullandı, ben bunu kullanayım. E, burada çok güzel şey varmış, ben gideyim bunu yapayım. Hayır abi, hiçbir yere varmıyorsun. Kendimden örnek vereyim. Birçok proje denedim. Oyun yaptım. PlayStation oyun, e, online oyun yaptım. İki boyutlu, üç boyutlu oyunlar yaptım. Blog yazdım. E, YouTube'a video çektim. İngilizce eğitim videosu çektim. Türkçe eğitim videosu çektim. Link satma sitelerinden para kazanmaya çalıştım. Kendim ürün yapmaya çalıştım. Freelance yapmaya çalıştım. Info product yaptım. Micro SaaS yaptım. Birçok şey yaptım abi. Benim yaptığım tüm ürünler, sayfalar, bilmem neleri topladığımızda yedi yüze yakın şey geliyor. Şu zamana kadar yedi yüz küsur şey bulmuşum. Ama şu an diyorum ki hayır abi. Benim çok sevdiğim bazı şeyler var. Bunlar üzerine odaklanmam lazım ve o, bu, şu, o olmamam lazım. Ben, ben olmam lazım. Ben Uğur olmam lazım. Benim kendi özümü görmem lazım. Mesela filmlere merak sal- salıyorum. Oyun yapımına, film yapımına merak salıyorum. İşte kadrajlar vesaireler hoşuma gidiyor. E bu bilgimi alayım. Aynı Steve Jobs'ın kaligrafi bilgisini alması gibi sırf zevkinden, sırf merakından aldığı o bilgiyi gelecekteki o işi, o kaderlerin birleştiği o noktada birleşip ortaya koyması. Yani ben bu film bilgisini alayım, mesela oyun yapımında kullanayım ya da oyun yapım bilgisini alayım, ürün yapımında kullanayım. İşte o zaman kimsenin yapmadığı bir şey yapıyorsun. Farklı oluyorsun ve herkes aynı olduğunda, sen farklı olduğunda bu dikkat çekiyor. Şöyle bir sözüm var. Bir kütüphaneye girdim. Tüm kitaplar siyah. Ciltlerin hepsi siyah. Bir tanesi kırmızı. Hangi kitaba bakarsın? Çoğunlukla o kırmızıya bakarlar. Niye? Hepsi siyah. Niye bir tanesi kırmızı abi? Deyip oraya bakarlar. İşte sen siyah olmaman gerekiyor. Sen kırmızı olman gerekiyor. Kırmızı olabilmen için de Kendin, kendini bilmen gerekiyor. Necisin sen abi? Nereye doğru gidiyorsun? Bu hayatta nasıl bir hayat yaşamak istiyorsun? Nasıl hatırlanmak istiyorsun? Ya biz de parayı kazanmak isteriz. Deliler gibi para kazanalım abi. Ben sırf olayın para kazanmış ol- olmak olsaydı ne bileyim şey yapardım. Kumar sitesi yapardım mesela. Ama olayın para kazanmak değil ki benim. Olayım mantıklı, saygı duyulabilecek bir şey yaparak para kazanmak. Ve olay sadece para kazanmak da değil. Çünkü yanlış dua diye bir şey var. Eğer sen kendini yanlış tanırsan, yanlış dua edersin ve dualar her zaman kabul olur ve o dualar yanlış dua ettiğin için yanlış duaları kabul olur. Buna karma da diyebilirsin. Evrenin enerjisi de diyebilirsin. İster Hristiyanlıkta dua amen dersin, ister İslam'daki amin dersin, fark etmez. Bu şey, istediğin şeyler gerçekleşiyor abi. Ve sen yanlış bir şey istersen o yanlış şeyler gerçekleşir. Kendimden örnek veriyorum. Para kazanmak istiyordum. İnternetten para kazanmak. Kazandım mı? Evet kazandım. Ama mutsuzdum. Niye? Çünkü ben aslında internetten para kazanmak istemiyormuşum. Ben internetten düzenli para kazanmak istiyormuşum. Bir tane kelime. O bir tane kelime aslında tüm istediğim hayat döngüsünü kuruyor bana. Düzenli para kazanmam için o zaman benim bir şey yapıp o şeyi sürekli geliştirebileceğim bir şey olmalı. Ve ben asıl ne yapmak istiyorum? Bir yazılım yapayım. O yazılımda para versinler kullanabilmek için, her ay kullansınlar. Bu ne demek? Bu SaaS demek. Büyük bir SaaS kuramam. O zaman ben mikro SaaS kurmam lazım. Mikro SaaS kurdum mu? Kurdum. üç tane kurdum. Get A P I Maker, Create Target Audience nokta com ve Notion Plus nokta dev. üç tane koydum. Üçü, üçü de kazandırdı. Bir tanesi Create Target Audience, Denizcan Sanlav'la beraber kurmuştum. O ortağımdı. Sonra ben ayrıldım projeden. Ama bunların hepsi kazandırdı mı abi? Kazandırdı. Ve beni mutlu etti mi? Evet, mutlu etti. Çünkü her ay para getiriyordu bana. Şu an kendi projem var, Notion Plus. Ayda altı dolar M R R'ı var. M R R yani her ay altı dolar kazandırıyor bana. Yani ben aslında o bir kelime, o doğru düzgün duadaki düzenli para kısmı işte beni farklı bir noktaya getiriyor. Sen de nasıl dua ettiğin önemli ve kendini bilmen önemli. Olay işte şu olsaydı bu olsaydı değil. Elinde var olan şeylerle bunu yapmak. Geçmişteki anılarına bak. Kendi çocukluğuna bak. Mesela bugün benim rap'i sevmemin sebebi zamanında ben hip hop'la tanışmış olmam. Evimizin yanında break dans yapıyorlardı. Şu an şu zaman diliminde hatırlıyorum yani. O zamanlar farkında bile değildim. Muhtemelen onları dinleye dinleye ben rap hoşuma gitmeye başladı. Kendimi bilmek, kendini bilmek. Umarım anlatabilmişimdir.
Çok seviyorum böyle konuşmayı. <laughs> Felsefe yapmak hoşuma gidiyor. Tamam, o zaman kendimle alakalı bir şeyler keşfettiğimde tekrardan paylaşırım o zaman. O zamana kadar görüşmek üzere.